Cemuzan. Daha dur. Seninle ilgili hiçbir şey anlatmadım ki baba. Daha dur koyunlarına sıra geliyor. Bu Kamil Fransa'da oturuyor ya. Vatanını da çok seviyor ya. Yeni bir koyun çıkarmış. Gene koyacak halka. Ya. Hani bu bitcoin elektronik var ya böyle. Paralar. O paralardan tabii millet topluyor diye. Bu da toplayamadı diye. Üzgün. Üzgün gelecek halka cinkos yapacak. Siz de bileziklerinizi, yüzüklerinizi, küpelerinizi... ...o kefen altına böyle sıkıştırdığınız yorgan altına... ...kefen param dediğiniz paraları buna vereceksiniz değil mi? Onu iste. O da Petrus içecek. Proyu da çakacak. <laughs> lan kek gördüğünüz artık benim halkım uyandı lan. Uyandı can uzan. Uyandı. Sen orada uzan ya. Coinlerini de patlatacağım. Buna sakın yatırım yapmayın yine yolunda